Kankalar bana geçmişi değil, anladın mı? Bugünkü geleceği sorun. Bugün şarabımı yudumlarken şey düşündüm. Kendinizle ilgilenin, başka şeylerle ilgilenmeyin. Yapmak istediğinizi yapın. Anı yaşayın amına koyayım. Kızlarla, özellikle o kızla işim bitmiştir. Allah yolunu açık etsin amına koyayım. Kızlar benden uzak dursun da. Gerisi sikimde değil. Yarası olan gocunsun, hadi eyvallah Çetin. Hadi eyvallah.
Ya.
Son dönemlerde Kürşat Can bunu başardım. Karaman da başarmış yani belli ki. Oh, çok kötü ya. <laughs> Şu remix.
O yıkayamam.
What the fuck? Oğlum hayvan rüyasında kopuyor lan. Allah Allah.
4 günü maçlar canlı olarak yayınlanacak.
Oğlum tamam, sakin. Ne oldu babacığım? Kötü rüya mı gördün sen? <laughs> Kötü rüya mı gördün sen?
Harbi kötü rüya gördü galiba. Peki stun yedi lan. Ne oldu babacığım? Yat oğlum. Buradayım ben.
Gittim baktım ormana, gördüğüm hayvan kırk ayak.
Oğlum dolar 9. Saçma adam. Ben çok yanlış anlamışım. Ben adamın boyu sandım.
Ne diyorsun altına? Ben iddialı bir renk giyindim.
Bütün arkadaşlarım.
Canım bir ısırışta kaç
Can onu.
Osman farklı tarza mı geçti amına koyayım? Ne yapıyor ya?
Ne oldu lan? Size bir oynaşma gördüm.
Bir dakika anlatayım. Ben dün bir NFT aldım. 800 liraydı. Ya yabancı yok burada. Onu satmaya çalışırken Binance parası olarak sattım. 10 kuruşa sattım yanlışlıkla.
Ne?
Evet. Ondan sonra geri alamadım. Canlı desteğe var. Abi dalga geçmeyin bak. Bu burada kalsın, tamam mı? Bak bu aramızda kalsın ama bu gerçekten Bu alay konusu.
Kemal'in yayınına götürsenize bunu.
Oraya dikkat abi, orada.
Arkamda kal, arkamda hiçbir şey yapamaz. Şimdi bak 1 2 3 diyeceğim, kaçacağız, tamam mı? 1 2 3.
Amına kodum. La bırak. Aşkım.
Geliyor ya.
Melody sen neyi vereyim dedin orada? Neyi kabul etmedi ya? Vereyim dedi. Ha, rakıyı vereyim dedi.
Çağrı 35'likmiş.
Tamam pardon. Böyle durumlar için evde vodka bulundur. Baktın karşı taraf çok azmaya başladı. Hemen bir tane vodka ver. Hemen sakinleşir. Sıkıntı yok. Pardon.
Daha kötü olur.
Mert evet, yanlış anlamazsan oraya çok küçük bir anı sıkıştırmak istiyorum. Saat sabahın 5.30'u. Muğla'da öğrenciyim. Öğrenci yurdunda kalıyorum. Arkadaşım Eskişehir'den beni arıyor.
Ne yaptınız lan
Diyor ki kanka diyor 70'lik vodka içtim. Evet. Ben de bilmiyorum ki kanka dün ne yaptık? Dün interaktif günüydü. İnteraktif IRL yaptık birazcık.
Bilim kurulu toplandı abi.
Bilim kurulu toplanmış. Bilim kuruluna bak amına koyayım. Bilim kurulu.
Aynen.
Şu kadroyu yani para versen toplayamazsın yani. Öyle bir kadro toplandı. Mesela şu gözlüklü Medusa kim biliyor musun?
Böyle bilimin anasını
Bilmezsin tabi. Benim makine hiçbir şekilde çalışmıyor.
Kim o?
Kızla aynı yataktayız. Şu an bir taktik verebilir misin dedi. Ben de dedim ki kardeşim yat uyu dedim yani.
Kim ortağım o?
35 yani 70'lik vodka içmiş yani, anlatabiliyor muyum? Durum bu şekilde. Bendeki kalma yeri bu. O gün bugündür ağzımı vodka sürmememe rağmen tık yok falan demiş. <laughs> O gün bugündür inanmazsınız. Ben doktor doktor gezmedim mi? Neler neler yaptım. <laughs> Ne acillerde kendime ne serumlar taktırdım ha. <laughs> Ulan bak bunları burada şaka olarak yapıyoruz. Ondan sonra sağda solda görmeyelim ha. <laughs> Allah'a çok şükür. Taş gibi olmasa da <laughs> falan diye böyle ekstra. Bendeki sorun da bu bak. Aman şaka yaptım bitir ya. Bırak amına koyayım şaka gülünsün bitsin gitsin. Devamını niye getiriyorsun? Niye editliyorsun şakayı ikinci, üçüncü versiyonlarını yapıyorsun şakanın? Yapma işte, sıkıntı burada. Abi yok olmuyor.
Dost mu geçti lan? Bir an. Ananı s**erim. Kahve içiyor musun? Çok az.
<laughs> Burçay'da da sürekli yengeye küfür ediyor, bir de ana avrat gibi. <laughs> Kopuyorum ya. Buraya da kopuyorum ya. <laughs> Sürekli yenge ana avrat gidiyor. <laughs>
Ya şöyle gelme, şöyle gelme amına koyayım ya.
Kaynana cici.
Ben ya. Do something. Do something. Close this door. Hay amına koyayım yeter lan, bir daha atmazsınız dediydim ya. Baha amına koydun ortalığını, yeter daha.
Böyle Alp'i birisi korumaya gidecek.
Şu oyunu bir gün bugün de oynayalım mı Samet ya? Bu sen yoktun dün. Bugün Feyin.
Bu ne ki?
Bugün de bir tur oynayalım bunu ben. Canım çekiyor. Bir gün bugün de bir tur oynayalım. GTA olmadı ilerleyen saatler atalım veya başka bir gün atalım. Bunu da bugün bir tur oynayalım. Ne diyorsunuz?
Oynayalım ortam.
Çok sardı yani dün. Beni çok sardı. Bir iki tur atalım yani. Bence tabii ki. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Birazdan gece planlamasını yaparız zaten. Sıkıntı yok. Yarın okullar da tatilmiş. Rahat keyif yat. Taşak dal taşak.
Göbeğimle kaçıyor.
Arkadaşlar dünyayı sarsacak haberim var. Acil uyanın. Acil uyanın.
Arkadaşlar uyanamıyorsun.
İtfaiye, ambulans. Bir dakika bir dakika.
Tamam Mehmet konuş.
Acil uyanın ne amına koyayım. <laughs> Güzel şakaymış ama.
Arkadaşlar dün gece bana grup yaptılar. Dün beni kestiler. Hırsız geldi rolümü çaldı. Doktor geldi beni kaldırdı. Yani içimden geçildi ya.
Var öyle yayıncılar. Yayına giriyor böyle. Abi ne konuşayım? LOL mü? Yok. LOL yok. Oynamayacağım bugün. Efendim? Tamam gelirim. Gelirim hadi kapat. Tamam. Bye.
Oğlum yardır! Yardır! Dümdüz! Dümdüz! Sakın!
Oğlum bu serbest bir Twitch'te biz de oynayalım ona göre ha.
Bu at koşturuyor. Sana dedim Çağrı abi alalım diye.
Ulan senin bana dediğini ben Ferit'e dedim. Feritler o gün bana ya bak ben o gün önerdim tamam mı? At NFT'si önerdim. Ya yeter sal artık şu.
NFT mi bu?
NFT kanka. Bak Mami bana Bir dakika bir dakika ben anlatayım mı olayı?
Vallahi ben Batur gibi at önerdim.
Mami bana bu atları gösterdi. At NFT'sini gösterdi. Dedi ki abi dedi bu atları alıyorsun koşturtabiliyorsun dedi. Allah Allah dedim ben de. Biz de o dönemde Bolu'dayız tamam mı? Ben orada bir boşluk çok yoğundu falan filan ya bir boşlukta ben Ferit'le Kemal'e dedim ki kanka dedim böyle böyle at alıyorsun koşturuyorsun dedim ya bir bakın falan filan. Bak bana öyle laflar ettiler ki gerçekten NFT dünyasından çıkasım geldi bir an için. Arada amına koyayım bir gün geçmedi. Ertesi gün baktım ikisi de at almış.
Al işte bak işte.
At almış at kovalıyorlar. Dedim amına koyayım dün benim hayatımı sikiyordunuz bu at NFT'sini size gösterdim diye. Ya bırak ya falan yaptılar bana. E kanka sardı diyorlar şimdi de.
Bu ne? Bunu biz de alalım ortam ya.
Kanka bu ne biliyor musun? At NFT'si alıyorsun, atı koşturuyorsun. Kendi atın olduğu için kumar da sayılmıyor. Öyle bir olay var.
Vallahi ben Gül Batur gibi at buldum.
Buradan yarışlara katılıyorsun abi. Paralı yarışlar da var. Free yarışlar da var. Bugün Şizon'un at win streak yaptı 3 kez. Birincilik. Ne diyorsun? Ya bu chatte niye herkes sap? <laughs> O ne demek lan?
Sen niye değilsin amına?
Çok iyi yayın abi, başarılar. Enes'cim teşekkür ederim canımsın.
Durma. Sakın durma. Aynı bir şekil. Aynı bir şekil. Devam et. Helal oğlum. Hadi oğlum. Son 350. Ananı sikeyim. Orospucu sağdan geliyor bak. Sağ alttan geliyor. Bu kim? Bu kim? Herkes geliyor yarrağı yedik. Hepsi geliyor 200 metre. Ananın amı orospu çocuğu. Ananın amına gidiyorsun.
O neymiş oğlum?
Nereye gidiyorsun? Ananın ki bu kim kanka? Adam bu ne? Şimşek McQueen misin sen ya?
Keyifleri nasıl yerinde
O ne yaptı?
İyidir canım sen.
Allah'a çok şükür. Amıncı cıbıldak. Pardon keyfin nasıl? Başka?
İyi.
Müsait zamanın var mı?
Evet.
Ben robotla mı sexting yapıyorum? Alo.
Senin adın neydi?
Mahmut Zort. Soyadım Zort.
Seni çok Seviyorum ama bunu söyleyemiyordum.
Mahmut. Söyle ne söyleyecek, kaldırdım ben. Söyle sapla sapla.
Sapla! Abi sapla!
Belki ben saplayayım.
Ya.
Pembe mi?
Sus artık lütfen.
Ya şurada iki tane kaldırsak ne olacak yani? Yanlış bir şey <laughs>
Tamam bakarız.
Ver alo, beni götür bir tane enerji, beni götür bir tane enerji, götüreceksin mi? İçeri girelim, içeri gel. Hacı lastik mi patladı? Yeni araba bulalım. Alo, ha motor sağda sağda motor.
Gel gel binek gel Kemal.
Yo, sen
şu PUBG özel, bu PUBG'nin özel lobisini biz kurabiliyoruz mu lan Mami? Kuramıyoruz tabii değil mi?
Yok, kuramıyoruz.
Sikeyim öyle iş o zaman.
Niye kuramıyoruz?
Kuramıyoruz ortağım, PUBG partner olmadığımız için. Bak
Mert abi belki partnerdir.
Kuruluyor diyorlar abi. Kurarız o zaman.
Kuruluyor mu? Partner değilim, partner. Kuruluyor diyorum Mert.
Abi Mert var.
Tamam, Mert partner mi?
Evet evet, onun vardır abi ya.
Şifreli özel oda yapabiliyor muyuz biz izleyicilerimizle hep beraber orada oynamalık?
Deneyelim abi, birinde yüklüyse.
Her türlü kuruyorsun. E tamam, onu bir gün o zaman Mert kurar o zaman bize. Gerçi Mert ne anlar PUBG'den?
<laughs>
Sen de yapabiliyorsun ama partner olarak istersen kurayım. Mert sen kur ya. Ben çünkü kurma işlerinde ben de çok şeydi. Ben girerim oyunumu oynarım çünkü. Öyle bir şey yapalım ya. Burada hep beraber birbirimizi öldürmeye oyununu oynayalım.
Benle gel.
Benim canım az abi, bana da bir enerji yükseldi.
Lan sen de işini biliyorsun, gel şöyle vereyim gel. Lan M16 4 var mı orada? Şey M416 var mı orada?
Aha attım, gel. Gel bir de bunu al.
Gel bir de bunu al diyormuş, yarrağı veriyormuş elime.
Yapmayın evladım, yapmayın.
He, gel gel arabaya binelim gidelim buradan. He bu arada şey diyeceğim. Öyle her şeye güvenmeyeceksin oğlum.
Ya sen ne biçim bir insansın?
Sen ne biçim bir insansın? Öpüyorum seni, görüşürüz.
Sen ne biçim bir insansın?
Karaman gibi çocuk.
Kendine müsyenin gerçek yüzü.
Amına kodumun çocukları sizi. Gel buraya gel. Neredesiniz?
Bu hangi oyun lan? Counter mı bu?
Battlefield son oyunu.
Aç kapıyı aç.
Battlefield garip oyunlar oynuyor ortam.
Merhabalar. BF 2042 mi?
Evet.
Bende de var.
Yukarı geliyorlar. Yukarı geliyorlar.
Mesela bunu ben oynayalım diyeceğim ama kiminle nasıl hangi şartlarda oynayacağız yani? Öyle bir...
Oynarız ortam, niye oynamıyoruz ki?
Ya neyi oynarız daha amına koyayım, GTA 5'in şeyini geçemedin ya. Tutorial'ını geçemiyorsun ortağım. Seninle nasıl oynuyor? Arabaya binme tuşu hangisi dedin az önce, farkında mısın?
Lan nereden bileyim, ilk defa oynuyorum yani.
Baba nereden bileyim var bu GTA'da amına koyayım yıllardan beri aynı tuş amına koyayım o arabaya binme tuşu yani. Hadi 4 5 oynamadın.
Oğlum 450 lira.
Hiç oynamadım ben daha.
3'ü de mi oynamadın? 2'yi de mi oynamadın amına koyayım?
Oynamadım amına koyayım. Ben bir tek Vice City oynadım.
Vice City'de de aynı tuşla arabaya biniliyor.
Unutmuşum amına koydum. O çıkalı da 10 yıl oldu.
<laughs> Yani sonra bunu da oynarız diyor. Akut 83 kişiyle bizi hostlamış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim Akut. Eyvallah. Bunu biz Bu bizlik bir oyun gibi değil ya. Bu çok fazla dövüş var. Şiddet var abi oyunda bir kere.
Çok hızlı, çok hızlı. Bir dakika bizim adam. Tamam, sakin.
O kadar çok adam var ki gözümü kapatıp sıktım, kill geldi.
Oy. Ben de böyle oynayabilirim bunu.
Zaten sniper abi bu.
Oğlum sniper'ı ben oynamayı severim bu arada.
İşte o yüzden sen de oynarsın bunu.
Oha oğlum Ferit de
Baba Mito da vuruyor. Adamda da böyle bir olay var yani. Elini silahlı oyun ver oynuyor yani.
Mito mu?
Evet. Vay amına koyayım. Ferit değil ya, Mitrein o ya. Mitrein değil mi?
Hı hı.